Resulullah Efendimizin doğumunda mucizeler olmuştur. Mesela Kisra'nın sarayının 14 tane sütunu deprem gibi dururken devrilmiştir o gece. Save Gölü suyunu çekmiş, kurumuş bir gecede. Dün göl doluydu, bugün geldiler suyunu çekmiş kuru. Ama bilemediler, Mekke'de bir çocuk doğdu, onun adı Muhammed. O doğduğu için olduğunu bilemediler. Bunu sonradan tarihçiler şu gün şu oldu, bugün bu oldu deyince baktılar ki hepsi Hazreti Muhammed'in doğduğu güne denk geliyor. Bildiler ki bu Hazreti Muhammed'in bir işareti. Yine İranlı mecusilerin 1000 yıldır söndürmemek için hep altına ateş attıkları, katran döktükleri, söndürmedikleri bir ateş vardı. Ateşin kutsallığına inanıyor. Afrika'da öyle kabileler var ki yerde yürüyen siyah böcek bu Allah diyorlar. Ona inanıyorlar Allah diye. Mesela Hindistan'da ineğin tanrı olduğuna inanıyorlar. Haşa. Mesela işte bazı kabileler var, güneş Allah diyorlar. Güneşe doğru ibadet ediyorlar sabah doğduğu zaman, akşam. Güneşe iman edenler hala var biliyor musunuz dünyada? Şu anda Afrika'nın işlerinde yerel kabileler. Böyle değişik tarzda inançlar var. İran'daki 1000 yıldır söndürmemişler. Tahminler öyle. Hiç söndürmemişler. O ateş o gece Allah tarafından pat diye söndü. Kendi kendine. Allah'ın bir mucizesi. Hazreti Muhammed dünyaya geldi diye. Ahmet isminde bir yıldız gökte doğdu. Onu Yahudiler anladılar. Hazreti Musa Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdelediği Faraklit, Hazreti İsa Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdelediği Ahmet, hani min ba'dismuhu Ahmet var ya Saf suresi 6. ayette, işte o Ahmet yıldızı gökte onlar anladılar. Ve Yahudiler dediler ki bugün doğdu son peygamber. Ve Mekke tarafında olduğunu da bildiler. Resulullah doğduğunda doğum lekesine benzeyen sırtında iki omuz küreğinin arasında şöyle yuvarlak, genişçe yuvarlak kahverengi bir leke. Biz ona peygamberlik mührü diyoruz.
O vardı doğduğunda Hazreti Peygamber'in. Buna benzer bir leke de Hazreti Ebu Bekir'in dizinin üstünde ya da göbeğinin altında. İki rivayette var. Onda da varmış. Çocuklarda oluyor. Bazı çocuklarda oluyor. İşte şu boynunda oluyor, doğum lekesi oluyor, sırtında oluyor. Bazı çocuklar soruyor bana mesela. Ben bunu hala bildiğim bir şey yok. Hocam da duyduğu, bildiği bir şey varsa söylesin. Kız çocukları diyor ki sabah kalktım ki hocam elim kınalı diyor. Siz duydunuz mu? Ben diyor uyandım, elim diyor kınalıydı çocuğun diyor. Diyorum ki ya ananız mananız uyurken mahsus yapmasın diyor. Yok diyor ya. <laughs> Yok diyor. Ben bunu anlayamıyorum ama yani tabii. Bunun sebebini ben bilmiyorum. Olur mu? Bilmiyorum. Olur. Belki Allah'ın yani olmuş işte söylüyor yani. Yalan söyleyecek hali yok. Hadi biri söyledi. Kaç kişiden duydum bunu yani. Değerli kardeşlerim, konumuz o değil ama Resulullah'ın sırtında doğumdan mütevellit bir peygamberlik mührü vardı. Resulullah Efendimiz Aleyhissalatü vesselam sağlıklı bir dünyaya geldi. Annesi diyor ki Hazreti Amine. Şimdi kadınlar daha iyi bilir. Hani sancılar anlatılırken mesela diş ağrısı derler, doğum ağrısı derler filan. Peygamberimiz de bir sahabiye söylüyor. Kabe'de baktı ki sırtında taşıyor birisi annesini. Ona dedi ki Resulullah'a, ya Resulallah bu benim annem dedi. Annesini sırtında taşıyor, hac ettiriyor. Tavafını sırtında yapıyor. Annem bu ya Resulallah dedi. Onun hakkını ödemiş miyimdir acaba dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ona hac ettirerek belki onun dedi karnındayken vurduğun bir tekmenin hakkını ödemişsindir dedi. Belki dedi bir tekmenin karşılığı olmuştur bu hac dedi. Yani ananın çektiği sıkıntıyı ifade ediyor. Bir yönden annenin kıymetini anlatıyor ama bir yönden de annelerin babalar gibi değil. Bir çocuk dünyaya geliyor. Tabii ki babanın da hakkı var. Allah katında da kıymetlidir babalar. Allah bizi analarımıza, babalarımıza hayırlı evlat etsin. Çocuklarımızı da bizim hayırlı evlatlarımız eylesin. Değerli kardeşlerim, babanın da önemi var ama eğri oturup doğru konuşalım, ananın çektiği çile daha çok. Baba biraz konu mankeni.
Çocuk doğuyor ama baba para kazanıyor, gidiyor, çalışıyor, malışıyor ama anne öyle değil. Fiilen bir yük var karnında. Bir defa kadıncağızın, özür diliyorum, görüntü bozuluyor. Bir karnı büyüyor. Onun acısını çekiyor. Sağa dönemiyor, sola dönemiyor. Yüzüstü yatamıyor çocuk var diye. Yani yüzüstü. Değil mi? Çocuğu olmayan bir kadın ister sırt üstü yatar, ister yüzüstü yatar. Ama hamile bir kadın hele 3-4 aydan sonra nasıl yatacak yüzüstü? Dolayısıyla anneliğin bir acısı var. Hazreti Amine diyor ki, yani çocuk doğarken belli bir acı çekiliyormuş demek ki. Hazreti Amine, Kabe'nin Rabbi şahit ki ben Muhammed'i doğururken hiç böyle bir doğum sancısı çekmedim diyor. Hazreti Muhammed'in bu son peygamber olduğuna bu da bir işarettir. Yani doğarken annesi doğum sancısı çekmemiş. Söylemez mi? Neler çektim yavrum filan demez mi? Bizim analarımız bazen bir şey yaptırmak için diyor işte. Gözüne dizine dursun diyor, ben diyor neler çektim diyor, seni diyor doğururken <laughs> diyor falan filan. Şimdi Amine annemiz diyor ki ben Muhammed'i doğururken Kabe'nin Rabbi şahit ki hiç acı çekmedim diyor. Yani hani benzetmek gibi olmasın da ben öylesine söylüyorum. Esnerken bir insan geğirir gibi, yani çok acı çekmeden, sancı çekmeden doğurdum diyor. Bir kadının kocaman bir çocuk, yani 2-3 kilodur Hazreti Muhammed doğduğunda. Yani en az 3 kilodur yani, tahminen söylüyorum aleyhissalatü vesselam. 3 kiloluk bir çocuk anneden doğarken Allah aşkına acı çekilmez mi? Normalde çekilir. Öyle sezeryan falan değil yani. Çekilir ve normal doğumdur. Eftal olan, doğru olan çocuğun normal doğurulmasıdır. Ben burada genç evlilere, gençlere de söylüyorum. Bu sezeryana, şuna buna heveslenmeyin. Anneliğin tadını çıkarın. Bir gün canınız yanabilir. Ama normal doğum en eftal olandır. En güzel olandır. Eftali dini manaya anlamayın. Daha orijinalliğiniz bozulmaz. Yani arabanın ameliyat olan adam çizik yemiştir yani. Nasıl? Parça değişen araba nasıl orijinalliği bozulmuştur gibi. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Resulullah doğarken annesi acı çekmemiş. Bunu da doğuran kadın kendi söylüyor. Hani peygamberimiz söylemiyor, Amine annemiz söylüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.